Karaman'da 12 milyon elma ağacı aynı anda çiçek açtı detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Türkiye'nin elma deposu şehirlerinden birisi olan Karaman'da 12 milyon elma ağacının aynı anda çiçek açması bahçeleri beyaza bürüdü. Karaman 12 milyon elma ağacı ile Türkiye'nin elma deposu şehirlerinden birisi olarak ön plana çıkıyor. Yılda ürettiği 500 bin ton elma ile de Türkiye'de ikinci sırada yer alan Karaman, 6 bin dekarlık alanıyla Avrupa'nın en büyük tek parçalık elma bahçesiyle de dikkat çekiyor. Karaman genelinde ise yaklaşık 209 bin dekarlık alanda elma üretimi gerçekleştiriliyor. İstihdama da büyük katkı sağlayan elma hasat mevsiminde 13 bin kişi, bahçelere elma toplamaya gidiyor. Çiçek açan elma bahçelerinde incelemelerde bulunan Karaman Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bayram, elmanın başkenti Karaman'da bu yıl güzel bir yıl geçirdiklerini söyledi. Mehmet Bayram, elma ağaçlarının çiçek açmasıyla birlikte bahçelerin beyaza büründüğünü belirterek, Karaman son yıllarda elmacılıkta üretim olarak ikinci sırada, ağaç sayısı bakımından da birinci sıradadır. Bu da bizleri haliyle mutlu ediyor. Türkiye'de elmada lider olma yolunda hızla ilerliyoruz. Elmanın her farklı döneminde güzel şeyler yaşıyoruz. Şehrimizde üretilen elmalar Türkiye'de sofraları süslüyor, diye konuştu.
Biliyorsunuz Türkçenin ve elmanın başkenti Karaman'da bu yıl elma mevsimi açısından güzel bir yıl geçiriyoruz. Çiçekler açtı, arılar çalışıyor, rengarenk, renk cümbüşü oluştu bahçelerimizde. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Biliyorsunuz Karaman elmacılıkta son yıllarda üretim olarak ikinci sırada, yaklaşık 12 milyon ağaç sayısıyla da birinci sırada, 12 milyonun üzerine çıktı ağaç sayımız. Bu da bizi mutlu ediyor. Elmacılıkta Türkiye'de lider olma konumunda hızla ilerliyoruz. Tabii elma ile ilgili bölgemizde zaman zaman mevsimsel riskler yaşanıyor. Bu riskleri şöyle özetleyebiliriz. Karaman'da 15 Nisan'la 25 Nisan arası donlar yaşanıyordu. Bu yıl hamdolsun böyle bir don yaşanmadı. Çok müthiş çiçek var. İnşallah elma da tuttuğunu görüyoruz. Yavaş yavaş çiçekler dökülmeye başladı. Bu yıl Karaman'da elma sezonu açısından güzel bir yıl geçireceğimizi düşünüyoruz üretim açısından.
Şunu söyleyebilir miyiz? Karaman'da 12 milyon üzerinde ağaç gelinlik giydi.
Evet, rengarenk beyaz gelinliklerini giydi. Pembe gonca döneminden sonra çiçeğe dönüştü. Çiçekler artık çiçekle beraber Karaman biliyorsunuz arıcılıkta da söz sahibi. Arılar ne güzel çalışıyor. Yani sadece elma üretiminde, elmanın her mevsimini farklı bir şekilde yaşıyoruz Karaman'da. Yaklaşık Kasım ayına kadar süren mevsimdeki elmalar galayla başlayıp pikleyicilerin hasatına kadar hasat devam ediyor. Her döneminde farklı güzellikler yaşıyoruz. Sadece üretimdeki güzelliği aynı zamanda Türkiye'nin sofralarında renklendiriyor bu elmalar. Karaman'da üretilen çeşitlilikle beraber. Tüm üreticilerimize bereketli bir sezon diliyorum. Şöyle söyleyeyim. Karaman'da bu yıl donların yaşanmamasıyla beraber yaklaşık 12 milyon ağaç beyaz gelinliklerine giydi ve çok güzel bir şekilde üretim olaraktan üreticilerimizin yüzünü güldüreceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim.